Kaj Ali Hopa, Ndagiska Altı Preta Omen Plans Hus Project Meden Mitapa Uptil Hundra Kvadrat Meter, Det Hararit Perfekt Alternatif Ferdik Son Bilha Et Kompakto Ceh Funti Unelit Hem Utanat Kompromisa Met Komforta, Idem Har Videon Kommeraltı At Titapa Uli Kaplan Lösninger, Designe Değer O Ceh Tips Fırat Faut Det Mesta Avdit Lila Vi Kommer Oksa At Diskutera Ferdelerne Meden Plans Hus, Sa Som Tilgandlik Het, energie effektivitet og jeg lager kostnader, så om du at bruker et lite tapus, se til den her videoen. Du kommer at få masse av inspirasjon hem, snabbe konstruksjon. Som bygda huskan kan bygdas på at jeg litt snabbare metoder. Dette beror på at vakker nå og jeg tak etter prefabrigerade, hvilket minst karbektiden på plats. Kostnadseffektivt. Stom bükta husar ofta billigara at bükka an hus bükda met traditi onella metoder. Detta berorpa at materyal kost nederne arla gure oce bükdiden ar kortare. Flexibelt. Stom bükta huskan enkil tan pasta stilolika beho oce hönske Vakkar oce takkan flik tas eller tas portiförat skapastır reutrimmen. Oce yarum kanen kelt lak Halubart. Ston bükta husar miket halbara ojeh kansta emot vader ojeh vünd de ar oksa energi efektiva, vilket kans para pengar paup var mnips ojeh kül kost neder. Begran sadde sigın, en mer begran sadde sigınan hus bükta met traditi onela metoder. Dette ber orpa at vaggar no taket tak vara prefabri cerade, vilket begrans sarmöjlik eternat hilvara atyon, svarara tren obera. Stom büyük dahus kan ya tren over anhus büyük da met metoder. Detta berorpa at vakar no cerade. Vilket gördet svarta tan drapa konstruksiyonen samrejaldi solerim. Stom büyük dahus ofta solerim gan hus büyük da met metoder. Detta berorpa at vakar no oje taket artınlara. Vilket gör att judla tar kan tramda igenom en plans hos med öppen planlösningar ett populärt vaj för familjer med små barn. Den öppna planlösningen gör det möjligt att hålla koll Atelerler leker, den öpne plan gengi roksa en kansla avrim doce jus en plans separat vardag srum oce kök braval för famil jason avskildhet det separata vardag srum et gelen platstar familjen jen kankopla av oce Medan köket geren platz darman kan nagama toje hata entnans hus met sovrum oje badrum enasidan av husetar et braval för familjer som vill ha mer privatliv i sovrummen. Denna ger OKSA en platz där barnen kan leka utan att störa aldrarna. Entnans hus garage et braval för familjer som bil. Garaget geren platz darman kan parkerabilen bilen oje för bara verktyg oje handra saker. braval Evimizde son bir emplaz stardekan sittaha o cehin juta avdet finavadret. Nereden girolsa emplaz starman kan glila ellara tamida gotumuz. Modern çiftlik evi. Bu tasarım açık konseptli bir yaşam alanı, tunozlu tavanlar ve geniş pencereler içerir. Ebeveyn yatak odası, iki ek yatak odası ve iki banyo bulunmaktadır. Çağdaş bungalov, Bu şık ev düz bir çatı geniş bir veranda ve bol miktarda doğal ışık sunmaktadır. Açık konseptli bir yaşam alanı, iki yatak odası ve iki banyo bulunmaktadır. Küçük Kravi, bu rahat ev, şömineli rahat bir oturma odası, iki yatak odası ve bir banyo içermektedir. Ayrıca, çamaşır odası ve depolama alanı gibi pratik özelliklerde sunmaktadır. Açık konseptli yaşam alanı, bu tasarım, mutfak, yemek alanı ve oturma odasını tek bir büyük alanda birleştirerek alanı en üst düzeye çıkarır. Bölünmüş yatak odaları, bu düzen, ebeveyn yatak odasını evin diğer yatak odalarından ayırır, mahremiyet ve sessizlik sağlar. Tonozlu tavanlar, bu özellik, odalara ferahlık ve ferahlık hissi verir. Geniş pencereler, bu pencereler, doğal ışığı içeri alarak alanı daha aydınlık ve havadar hale getirir. Veranda, bu dış mekan yaşam alanı, açık havada yemek yemek ve dinlenmek için harika bir yerdir. Şömine, bu özellik, oturma odasına sıcaklık ve konfor katar. Çamaşır odası, bu pratik alan, çamaşır yıkamayı ve katlamayı kolaylaştırır. Depolama alanı, bu alan, eşyalarınızı düzenli tutmanıza yardımcı olur. Malzeme seçimi, karkas evler için çeşitli malzemeler arasından seçim yapabilirsiniz. Örneğin ahşap, çelik veya beton. Malzeme seçimi, bütçenize, Zevkinize ve evin bulunduğu yere bağlı olacaktır. Stil, karkas evler çeşitli stillerde tasarlanabilir. Örneğin modern, geleneksel veya rustik. Evin stili kişisel zevkinize ve çevrenizdeki mimariye uymalıdır. Enerji verimliliği, karkas evler enerji verimliliği açısından geleneksel evlere göre daha avantajlı olabilir. İyi bir yalıtım ve enerji tasarruflu cihazlar kullanarak enerji maliyetlerinizi düşürebilirsiniz. İnşaat süreci karkas evler genellikle geleneksel evlerden daha hızlı inşa edilir. Bu, daha kısa sürede yeni evinize taşınabileceğiniz anlamına gelir. 1000 square metersine kadar olan tek katlı karkas evler, çeşitli ihtiyaç ve zevklere uygun şık ve işlevsel bir yaşam alanı sunabilir. Bu evler, açık konseptli yaşam alanları, tunozlu tavanlar, geniş pencereler ve veranda gibi çeşitli tasarım özellikleri sunmaktadır. Ayrıca, enerji verimliliği ve hızlı inşaat süreci gibi avantajlarda sunmaktadır.